Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mükemmel bir oyunla karşınızdayım. Oyunumuzun ismi Garena Free Fire. Zaten çoğunuzun bildiğini düşündüğüm bir hayatta kalma oyunu. Battle Royale türünün en çok oynanan oyunlardan bir tanesi. 50 kişi aday atlıyoruz ve hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ayrıca 4vs4 takım çarpışması gibi çok güzel modları ve etkinlikleri de oluyor. Açıklama kısmından link var arkadaşlar. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Her telefondan çok rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi üstümde La Casa de Papel kostümü var. Çok sevdiğim bir dizidir ve bu oyunda görmek de beni çok mutlu etti açıkçası. Daha bir sürü La Casa de Papel ile ilgili kostüm vesaire var. Onun dışında burada para basma etkinliği var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapılar bize açılıyor ve burada para basabiliyorsunuz. Bu makine hızlı bir şekilde para basıyor ve aldığımız ödüller de artıyor arkadaşlar. Onun dışında günlük görevlerle buradan gördüğünüz gibi para yazı yakıtıyla ayrıca arkadaşlarınızı toplayıp da 5 kişilik La Casa de Papel ordusu kurarak siz de bunun hızını arttırabiliyorsunuz. Burada bir tane de pandamız var. Bu bizim yoldaşımız. Arkamızda böyle pata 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 yürüyor arkadaşlar. Onun dışında burada mağazaya geldiğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü silah kostümü var. Bunlar çok iyi ya. Özellikle şu AVM var ya. Düştüm ya. Bundan denemek istiyorum biliyor musunuz? Yok mu bir tane böyle bir... Yok mu 10 tane bir denemem yok mu ben bundan? He? Açayım lan şunlar. Yani kalıcı gelmedi ama olsun. Kuşandık. 7 günlük daha geldi. Burada bir şey. Allah! Buradaki şans otomatta gelmek istiyorum. Çünkü burada çok güzel bir kostüm var arkadaşlar. Şu anda ben La Casa de Papel'e odaklanmış durumdayım. Buradan şu çanta özellikle cidden çok tatlı ya. Bak level 1'i böyle, level 2'si böyle, level 3'ü böyle. Bundan böyle 10'lu 10'lu çevirmeyelim mi? Bir tane de ekstra veriyormuş. Hadi bakalım. Tek atar mıyım? Şu yüzüme bir tane maske alabilir miyim? Tek atacağım hadi. Bakın maske nuruyla tek atıyorum. Evet. Sonucu hadi. Bir daha alayım maskeyi. Hadi oğlum. Bak bu sefer de artık maske beni şey yapma, maskenin attın ha. Tebrikler mi? <laughs> Kostüm çıktı lan. Fren sesine bağladım. Ama çok güzel lan. Bunu beklemiyordum ben. Şanssız bir adam. İşte maskenin uğuru. Şöyle devam. Çantayı da istiyorum bak, tamamlayalım. Ama tamamlayalım. Ama lan yine mi aynısı çıktı? Yapma oğlum, yapma. Değiştir ne? He, böyle buradan başka bir şey değiştirebiliyormuşuz. Biraz da bundan denemek istiyorum. İlk beğenmedim iki tane ürün. Bunu beğenmedim. Ondan sonra bunu beğenmedim. İkisini at. Hadi çevir bak, 9'a çeviriyormuşuz. Ben çıkartırım arkadaşlar. Güveniyorum kendime. Abi çok heyecanlandım. Hadi oğlum verirsin. Bak 99'a çıktı. Hadi lan. Çevir ya. Bak bütün her şeyi harcam. Onu istiyorum. O kostümü istiyorum lütfen. Bak en kötülerini veriyor, en kötülerini. Hadi. Hadi. Bak çok şans kalmadı. Kostümü ver. Verme onu. Tamam paraşüt iyi de. Lütfen kostümü ver ya.
Buradan çevireceğim kardeş, ben anlamam. Hadi. Hadi bak, tekli de çantayı verir misin? Tekli de ver bari. Bak iki tane kaldı. Son. Verdi. Bir tane daha varmış. Verdi. Yok. Arkadaşlar memnunum. Bak yalan yok. Ne şekil çukur yapıyorsun arkadaş ya? Nerede benim o? Paketi aç. Abaro çok iyi ya. Oğlum harika olmadın mı? Bir takım çarpışması girelim biz. Hadi bakalım savaş beyleri olarak bugünü alacağız. Takım size güveniyorum ha. Duydunuz mu? Adamı gördüm. Vurdum baya. Onlar da beni vuruyordu arkadaşlar. Artık birazcık yardım mı etseniz acaba? Baydım bir tane. Adam beni öldürüyor. Yardım edin ya. Şunu basabilirsem ölmem. Ya şuraya bir bakar mısınız lütfen arkadaşlar ama? Ben burada adam bayıyorum, siz orada ne yapıyorsunuz? Ayıp be. 2v1 atıyorum. Hey arkandayım dergah. Ho! Dergah! Tut tut. Adamsın sen. Aha ha. Gel bakayım, o beni az önce düşüren nerede? Lan yine düşürecek. <laughs> Bu arada dergaha kırgınım. Çektim yeni silahımı. Bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar size güveniyorum. İyisiniz iyi. Özellikle Akma 1 V A 59 53 R. Sen az önce beni kurtardın ya. Sen benim bundan sonra can yoldaşımsın can. Delikanlıysanız gösterirsiniz. Arkadaşlar adamlar delikanlıymış. Yapma. Abi biz seninle böyle mi konuştuk Akmar? Biz seninle böyle mi konuştuk ya? Arkadaşlar neden ölmek taraftarısınız? Ben bunu anlayamıyorum sadece. Merakımdan soruyorum gerçekten. Aa ben nasıl tek yedim? Adamlar güzel oynadı bu el. Ben nasıl tek yedim onu bilmiyorum ama. Vurdum ben biraz. Gerisi sizde artık. Öldür, düşürdüğünü öldür, düşürdüğünü öldür. Ha ha ha. Akmar ölme ama Akmar. Akmar sen hep böyle yapıyorsun ama Akmar. Dergah bu adam gidiyor Dergah. Nasıl düşmedi ya o? Dergah! Dergah sendeyiz. Dergah ne yapıyorsun? Dergah bari gel beni kaldır. Allah aşkına gel beni kaldır. Dergah! Dergah! Lan gelsene şuraya! Dergah! Dergah. Dergah umarım övülsün. Alan oynuyor arkadaşlar Dergah.
XM8'i çok seviyorum. Ben bununla oynayacağım. Ya akma. Bir akma orada oğlum. Bir akma be. Ölüyorum lan, ölüyorum lan.
First blood.
Oo, adam buradaymış ya.
Double kill.
Vay vay vay, dergahıma bak. Abine mi verdin telefonu, ne oldu? Double kill falan atıyor ha. Kazandık. <laughs> Bak 2-2, lütfen buradan satmayalım arkadaşlar. MVP dergah oluyor. Kafayı yiyeceğim, takıma bak. Bayağı vurdum var ya, bayağı vurdum. Canım çok düşük.
First blood.
Dergah sen ne yapıyorsun ya? Allah, seni kim vurdu? Seni kim vurdu? Seni kim vurdu? Nereden ölüyorsun? Bir info ver be adam be. He dur, kendimi kaldırıyorum dur. Benim kimseye ihtiyacım yok, ben kendime yeterim. Bunu tamam.
Double kill. Triple kill.
Dergah triple kill attı. Dergah one man squad oynuyor derken ben alacağım bunu. Vallahi aldım be. İşte bu kadar. Dergah gel, tokuşak sen gel. Ne yapıyorsun? İyi oynadık ha kanka. He tabi aldık. Hadi Dergah, sana çok güvenmek istiyorum. Yani güvenmesem de güvenmek istiyorum. Birlikte oynayalım mı Dergah? Tamam, oynamayalım. Adamlar galiba kaybedeceklerini anlayıp AFK kaldılar arkadaşlar. Gördüler az önce neler yapıyor yani. Manyak adamlar. Aa, Dergah! Dergah seni öldürmeden ben kurtardım seni. Dergah az daha seni öldürüyorlardı biliyorsun değil mi? Ben olmasam. Allah Dergah. Dergah! Dur dur, kendi kaldır, kendi kaldır, kendi kaldır. Gelmeden kaldır kendini, kendini kaldır kendini. Toparla, bırakma kendini, toparlan. Toparlan. Aldım valla seni. Sen kim artist yapıyordun lan az önce tiyatroda ha? Ne oldu? Artist. Bir saniye, bir can basabilir miyim? Dergahımı vurdular be. Lan sen de gittin.
Double kill.
Adam double kill attı. Onu da aldım. Bir saniye. Bir can basayım.
Triple kill.
Ölüyoruz.
Quadra kill.
Abo. Ama Akmar'ın biraz oynaması lazım. Akmıyorsa bile damlaması lazım. Anladın mı hani? Bak şuna ne gözüküyor. Oo, güzel vuruş ama ben de çok güzel vurdum, söyleyeyim. Ben de güzel vurdum, o da güzel vurdu.
First blood.
Abo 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 abo. Dergah yine oynamaya başladı galiba. Dur bakayım dur. Dergah yeter ki oynasın, gerisinin çok bir önemi yok.
Canım az o değil de yani.
Double kill.
İşte bu kadar. İşte bu kadar, vururum 500 metreden. Hadi bakayım. <laughs> Rahattı. Kolay bir oyundu. Ya la casa de ehc yani. Vasa 4 kilim var, daha ne yapayım ya? İlk oyunumdan neredeyse 2800 hasar vurmuşum, utan. 10 kilim var, 2600 vurmuşsun. Puh! Bayağı iyiydim. Çok çok ha, mükemmeldim hatta bu zaman zaman. Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza giden eğlenceli video olmuştur. Siz de Garena Free Fire'ı açıklamasındaki linkten ve yorumlardaki linkten indirebilirsiniz. Videoyu da beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.